Şöyle bir inanış var. Belirli bir yaşa geldikten sonra hacca gideriz. Çünkü hacdan geldikten sonra artık ticaret falan yapamazsın. Artık dünyadan elini eteğini çekeceksin.
Dünyadan el eteği çekeceksin.
Çünkü niye? İşte yalan söyleyemezsin. İşte e, teraziden çalamazsın. İşte kadına kıza şuraya buraya bakamazsın gibi. Yani kafayı çekemezsin vesaire. Yani sanki diğer zamanlar Allah yok. Sadece hacda var. Hacca gidip gelirken de sanki insanlar hacda e, günahlardan yıkanıyor. Ganj nehrine girmiş gibi, Hindistan'daki Ganj nehrine girmiş gibi sanki e, arındığını zannediyorlar. Bunun gerçeğini bir açıklayalım hocam.
Ya o, tabii biz hacca gittik, orada hocalar da öyle dua ediyorlar. Orada bizi omo ile yıkadılar sözde, onlara sorsan. Omo ile yıkandık, hiçbir şey kalmadı. Sonra dedi, ho, sonra geldik bu havalimanına, Atatürk Havalimanı'na, bana sordu bizim şirketin sahibi, hocam nasıl yaptık ibadeti, ne dersin? Muhteşem dedim. Sıfır hata. Ama dedim duan yanlıştı dedim. Hani Arafat'ta yaptı, dua yanlıştı. Ama onu oraya yapmazsak daha gelmezler diyor. <laughs>
Allahu Ekber ya.
Ya, şimdi yani yıkandı, bitti, etti, eyledi. Adam geliyor bu. O kendi de itiraf etti bak. Şimdi orada hacca geliyor diyor, temizliyoruz onu diyor, omo ile. Geliyor buraya diyor, yine günahlar işliyor diyor, bak ki hadi götür beni temizle beni. <laughs> Şimdi şu hale bak, papaz gibi oldu Hristiyanlık yani.
Maalesef.
Evet maalesef e, aslında o ibadet e, e, haçtan daha önde namaz ibadeti o işleri yapar.
Evet.
İnne salate tenha anil fahşai vel münkerdir. Yani onun fonksiyonunu orada veriyor. Gerçi hac ibadetinin de aynı konularla alakası var ama e, sadece hacca bunu yüklemenin bir anlamı yok. Bütün temizlendi, dünyadan el eteği çekme diye bir olay yok. Yaşlı bir zamanda en yaşlı efendim, hacılar bizim Türkiye'den gidiyor. Efendim gençlerin gitmesi lazım hacca ki efendim e, onun faydasını görsün, onun eğitimini alsın, efendim takvasına takva eklesin diyelim. E, ama e, böyle bir e, işlev, böyle bir görev çok yanlış. Hiçbir zaman sen dünyanın neresinde olursan ol, istiğfar ettiğin zaman Allah seni kabul eder.
Evet.
Yani sen burada da Allah'a tevbe etsen, o niyetine göre, halislik niyetine göre Allah senin duanı burada da kabul eder. Allah mekandan münezzehtir. Senin her yerde dua, her yerde duyar ve senin yaptığın duanın gereğini yerine getirir. Üd'uni estecib leküm ilkesine göre bana yalvar ama git bana Beytullah'ta yalvar diyerek ben seni kabul ederim demiyor. Bana yalvar, bana yaklaş, ben sana icabet ederim diyor. Nerede olursan ol. Ha tabii ki Beytullah'ın büyük bir etkinliği var. Biraz evvel anlattık.
Farzaniyeti var tabii.
O etkinlikleri yerine getirmiyoruz. E, maalesef bir tek mabet boyutuna bakıyoruz ama orada da kavga ediyoruz. Evet. Tabii kavga ediyoruz çünkü bizi etki etmiyor.
Biz Kabe'yi seyretmek için gidiyoruz oraya. Ee, gerçek o ibadetin ruhunu bizim ruhumuzda hissetmiyoruz.